Arkadaşlar. E, tabii bu fotokopi makinesi depoya girmiyor. İlgili işte rektörlük binasının üçüncü katına, ikinci katına zaten kuruluyor. Firma tarafından doğrudan kuruluyor arkadaşlar. Bu durumda nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Tabii ki ilk önce satın alma işlemlerinin bitmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu bekledikten sonra artık o e, ürün kimin sorumluluğunda veya hangi birimin sorumluluğundaysa hemen e, dayanıklı taşınırlar listesi veya taşınır teslim belgesi düzenlemeniz gerekiyor akabinde arkadaşlar.
Rektörlük binasının üçüncü katına, ikinci katına zaten.
Bunu ertelemeyin. Ertelediğinizde unutulabilir. E, işlemler ne zaman gerçekleşiyorsa en geç o hafta içerisinde tamamlamaya çalışın arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, taşınır teslim belgesi düzenlenen malda sorun çıkması halinde nasıl hareket etmeliyim? E, mal geldi, kişinin kullanıma verildi. Örneğin bir B A P projesi kapsamında hocaya bilgisayar verildi. Ama bilgisayarda bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. E, bu durumda e, hoca e, taşınır kayıt yetkilisine dedi ki benim e, ürünüm sıkıntılı çıktı. Bunu al, e, işleme koy dedi. Bu durumda nasıl hareket edilmesi gerekiyor? Bir kere taşınır malın tam olarak çalışmaması halinde firmaya iade etme veya değişim talebinde bulunma durumlarıyla ilgili taşınır teslim belgesi için zimmet iade işlemi yapılmalıdır arkadaşlar. Zimmet, yani her durumda zimmet iade işlemini yapmamız gerekiyor. Neden? O üründe bir sorun çıkmış arkadaşlar. Uygulamada nasıl oluyor? Genelde taşınırcıların yanıldığı konu şudur arkadaşlar. Ee, diyelim ki B A P projesi kapsamında hocada bir bilgisayar var. Bilgisayarda sorun çıktı. Zimmet fişini e, iade etmiyor. Yani taşınır kayıt yetkilisi tarafından zimmet iade edilmiyor. Doğrudan o ürün fiziken firmaya teslim ediliyor. Firmadan yenisi alınıyor ve hocaya veriliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci bir e, belge e, düzenlenmesine gerek yokmuş gibi görünüyor. Ama o gelen ürünün seri numarası farklı arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle o işlemin olduğuna ilişkinde bir zimmet iadenin olması gerekiyor arkadaşlar. E, bunda e, şey yapmayalım e, arkadaşlar. E, kesinlikle bu adımı unutmayalım arkadaşlar. Eğer kişilerin üzerinde bir üründe bir sıkıntı çıktığı zaman firmaya teslim edeceksek kesinlikle zimmet iade işlemini yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bakım onarım kapsamında firma tarafından verilen mallarda nasıl hareket edilmeli? Arkadaşlar bununla ilgili pek çok idareden geçen sene yani iki bin yirmi dört yılından pek çok idareden Sayıştay bulgusu aldık arkadaşlar. Hem Sayıştay tarafından hem de idareler tarafından oldu. Ee, şimdi burada nedir? Ee, firma bakım onarım sözleşmesi, idareyle bakım onarım sözleşmesi imzalıyor. Ee, bakım onarım oluyor. Biliyorsunuz bakım onarım da taşınır kapsamına girmiyor. Ama firma e, taşınır e, bağışında bulunuyor. Taşınır veriyor arkadaşlar. E, mallar veriyor. Şimdi bakıyorsunuz bunun faturası var mı? Faturası yok. Ne var? Bakım onarım sözleşmesi var. Dolayısıyla taşınır kapsamına girmiyor. Şimdi satın alma tifi düzenleseniz düzenlenemiyor arkadaşlar. Bağış yaparsanız, bağış yaptığınızda hemen Sayıştay bulgusuna giriyor arkadaşlar. Diyor ki firma size neden bağış yaptı? Özellikle bakım onarım sözleşmesiyle birlikte çalıştığınız firma size neden bağış yaptı? Zaten bunu yap, ya sözleşme gereği yapması gereken bir işten dolayı size bir e, ürün veriyorsa bunda bir art niyet aranır gözüyle bakıyor Sayıştay arkadaşlar. Bu yüzden e, bu durumlarla ilgili e, biz e, taşınır mal yönetmeliğinde e, satın alma, e, satın alınan malların giriş işlemleri e, maddesinin en alt fıkrasına bir e, fıkra ekledik arkadaşlar. Bu tip durumlarda kesinlikle envanter giriş tifi düzenlenmesi gerekiyor. Ee, tekrardan belirteyim arkadaşlar. Firma sizin üniversitenizde bakım onarım sözleşmesi imzalamış. Firma size taşınır mal veriyorsa bu mal herhangi bir mal olabilir. Dayanıklı veya tüketim malı da olabilir arkadaşlar. Herhangi bir mal veriyorsa siz bunun girişini yapacak mısınız? Evet, yapacaksınız. Hangi işlem türüyle yapacaksınız arkadaşlar? Envanter giriş tipiyle yapmanız gerekiyor. Eğer e, firmadan şunu alabiliyorsanız isteyin. Size verdikleri ürünlerin birim fiyatını gösterir bir belgeleri varsa isteyin. Eğer bir belge vermezse arkadaşlar birim bazında ne yapıyoruz? Değer tespit komisyonu kurarak da bunların değerini tes- tespit ederekten arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, tabii ki e, değerini tespit edip arkadaşlar envanter giriş tifini düzenliyoruz arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim e, yönetmelikte e, satın alma vifi düzenlenmeyecek haller var arkadaşlar. Satın alındığı andan itibaren tüketimi yapılan kum, çakıl, bahçe toprağı, bahçe gübresi benzeri maddeler ile iletim ve dağıtım hatlarından sunulan elektrik, su ve doğal, doğalgaz alımları e, da arkadaşlar tif düzenlenmez.
Yine e, tesis, makine, cihaz, taşıt ve iş makineleri ile demirbaşların servislerince yapılan bakım onarımlarında kullanılan yedek parçalar ile doğrudan taşıtların depolarına konulan e, yakıt, L P G ve yağlar hakkında da T İ F düzenlenmiyor arkadaşlar. Ee, kısa sürede tüketilen mutfak tipi tüpler ile yangın söndürme tüplerine yapılan gaz dolumlarında da e, yapılmıyor arkadaşlar. Dergi, gazete gibi süreli yayınlar ile arşivlenme niteliği olmayan kütüphane materyallerinde de e, T İ F düzenlenmiyor. Ama arşive, e, arşiv yapıyorsanız arkadaşlar bunda ne yapacaksınız? T İ F düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Eğer bir hesap dönemi geçtiyse, diyelim ki iki bin yirmi dört yılına ait e, dergileri ben arşivliyorum diyorsanız bu durumda ne düzenleyecek kütüphane birimi arkadaşlar? Kesinlikle envanter işlem seçeneğini düzenleyecek arkadaşlar. Bütçenin temsil ve tanıtma giderleri tertibinden alınan yiyecekler, içecekler. Yani makama alınan e, her türlü yiyecek, içecek e, temsil e, kapsamında alınan mallarda kesinlikle arkadaşlar ne yapıyoruz? T İ F düzenlemiyoruz arkadaşlar. Son olaraktan arkadaşlar alımı bir merkezden yapılan taşınırlarda süreç ne oluyor? Ee, siz de üniversitede bir birim destek hizmetleri veya rektörlük veya strateji tarafından alınan bir e, mallar oluyor. Örneğin bilişim malzemeleri genellikle bunların bir örneği oluyor arkadaşlar. Alınıyor, e, ilgili firmayla anlaşılıyor ama firma gidiyor yüksekokulun kapısına malı bırakıyor ya arkadaşlar. Yüksekokul bunu ne yapacak arkadaşlar? Bakacak, bunun için geçici alındı belgesi düzenleyecek, ne yapacak? Rektörlüğe veya destek hizmetlerine e, veya stratejiye e, geçici alındı belgesini gönderecek arkadaşlar. Bu geçici alındı belgesine dayanaraktan e, merkezden arkadaşlar yüksekokula ne yapacak? Bir devir tifi düzenlenecektir arkadaşlar. Burada muayenesinin kimin tarafından yapılacağı konusu var arkadaşlar. Rektörlük yapıyor bu, bu işi, ihaleyi yapıyor ama e, mallar nereye geliyor arkadaşlar? Yüksekokulun kapısına geliyor. Farklı bir e, kampüs e, yüksekokulun kapısına geliyor. Doğal itibariyle yüksekokula gelen mallar faturanın olması şartıyla yüksekokul tar- e, okul tarafından teslim alınan mallar muayenesinin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Geçici alındı belgesi muayeneleriyle birlikte ne yapıyoruz? Rektörlüğe gönderiyoruz. Rektörlük e, buna dayanaraktan ne yapıyor arkadaşlar? Ödemesini yaptıktan sonra size devretme tifi, wifi düzenliyor. Siz de onu sistemden onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Sürecimiz bu şekilde. Sunumu size paylaşacağım arkadaşlar. Hemen e, sisteme geçelim.
Sistemden de bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Yine sistemden sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz arkadaşlar. Muhasabatın sitesine giriyoruz. K B S kısmına tıklıyoruz arkadaşlar ve T K Y S'yi açıyoruz. Şu an T K Y S sayfası geldi mi arkadaşlar? Evet veya hayır diyebilirsiniz.
Hayır.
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 Hayır gelmedi.
Hmm.
Hayır.
Hayır.
Gelmedi.
Hayır.
Hayır.
Gelmedi.
Hayır.
Hayır.
Şimdi geldi.
Şimdi geldi.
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 Arkadaşlar dediğim gibi haftaya da telafi eğitimimiz olacak.
Hala gelmedi ama.
Telafi eğitimi aynı konu, satın alma işlemleri. E, bu dersi kaçıran arkadaşlarımız olursa e, derse tekrardan gelebilirler arkadaşlar. E, Kurban Bayramı'ndan sonraki haftada da hurdaya ayırma işlemleri konulu dersimiz olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sisteme giriş yaptık. Ee, biz e, şu an ekranı görebilen var mı arkadaşlar? Ekranda sıkıntı yok herhalde. Ee, ekran geliyor.
Görünüyor.
Evet, görüyoruz.
Tamam, seste bir sorunumuz yok. Ee, şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Özellikle e, bir e, fatura geldiği zaman arkadaşlar taşınır mal işlemleri kısmından giriş işlemlerine tıklıyoruz. Burada satın alma penceresi görünüyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken konular şunlar arkadaşlar. Özellikle T I F tipinin seçiniz kısmı var. Bazı arkadaşlarımız buranın farkını biliyor ama bazılarımız da kaçırabiliyor. Ee, şimdi eğer bir kitap girişi e, yapacaksak arkadaşlar kütüphane tifini seçmemiz gerekiyor. iki yüz elli beş altı e, müze envanterini yapacaksak arkadaşlar e, müze tifini seçmemiz gerekiyor. Yok.
Ama ağırlıklı olarak yüzde doksan dokuz taşınır işlem fişini seçiyoruz arkadaşlar. Malzeme ekle diyoruz. Hmm. Evet arkadaşlar, malzeme ekle dediğimizde böyle bir ekran geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi biz burada ürünü yazıyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Ee, bilgisayar dedik örneğin. Başka bir malzeme de olabilir arkadaşlar. Örneğin bilgisayar dediğimizde burada hem yüz elli e, kodlarından hem de iki yüz elli beş kodlarından bilgisayarlar göründü. Şimdi biz bunu şurada e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, marka ve model kısmına bakmamız gerekiyor. Biz kafamıza göre burada işte diyelim ki ne var? Bizim tanımımıza uygun bilgisayar kasaları var değil mi arkadaşlar? Mesela bilgisayar kasaları var e, markalı. E, diyelim ki Lenovo markalı bir e, aldık, mal aldık diyelim. Bunun model kısmına bakmamız gerekiyor ve cins kısmına bakmamız gerekiyor. Kontrol etmemiz gerekiyor. Kesinlikle arkadaşlar şu kısımları. Eğer bu kısımlar bize faturaya uygunsa biz bu malzeme tanımını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Uygun değilse şu kısımdan malzeme tanımı ekleme ve güncelleme kısmından yeni malzeme tanımı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bu, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Eğer bir marka, uygun bir marka yoksa e, ne yapacaksınız? Yeni bir malzeme tanımı tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yine örnek olaraktan ben bunu yapayım. Miktarı bir olaraktan giriyorum arkadaşlar. Örnek olsun diye. K D V'siz tutarı da on beş bin lira yazıyorum arkadaşlar. Ambar isminde bilişim deposunu seçiyorum arkadaşlar. Garanti bitim tarihini seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeni alındığı için garanti bitim tarihini ben örnek bir garanti bitim tarihi seçiyorum.
Şimdi arkadaşlar benim girdiğim yer tespih birimi. Ben yine diğer bir üniversiteyi açıp o üniversitedeki az önce biz ne konuştuk? Bilimsel araştırma projelerinde dosya numarasının girilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Herhangi bir üniversiteye girip o kısmı size göstereceğim ama biz burada örnek yaptığımız için bu örneği yaptıktan sonra diğerini göstereceğim arkadaşlar. Kaydet butonuna tıklıyorum ve tamam diyorum arkadaşlar. Başka bir ürün varsa yine bu pencereden ee, arkadaşlar ne yapıyoruz? Malzeme ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi muayene kabul komisyon raporunun tarihini ve numarasını bu kısma girişini yapıyoruz. Kesinlikle muayene kabul komisyon raporunun tutanağının düzenlenmesi gerekiyor. Bu tutanak olmadan e, faturayı e, gelse bile arkadaşlar tifini düzenlemeyin arkadaşlar. Faturanın e, numarasını da giriyoruz arkadaşlar. Burada e, kurum bütçesi ve özel hesap diyor arkadaşlar. Projelerden almış olduğunuz e, ürünler için özel hesabı seçebilirsiniz arkadaşlar. Diğer dayanıklı mallarda kurum bütçesini seçin. Geliş yeri kısmına da isterseniz firmanın bilgilerini girebilirsiniz arkadaşlar. Firma seç butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Burada örnek olsun diye ben yabancı firmayı seçtim arkadaşlar. Ee, zaten faturanın üzerinde vergi kimlik numarası yazar. Buradan vergi kimlik numarasını girerekten firmayı bulabiliriz arkadaşlar. Tutarı da şuradaki genel toplamı yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki genel toplam arkadaşlar eşittir ödeme emri belgesinin genel e, toplamına eşit olması gerekiyor. Ne bir kuruş fazla ne bir kuruş eksik arkadaşlar. Eğer böyle bir eksiklik veya fazlalık varsa ne yapacağız arkadaşlar? Şu birim fiyatını ona göre düzenle deyip ona göre girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve daha sonra kaydet butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Gelen uyarıya tamam diyoruz. Onaylama işlemlerini sistem bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Onaylamadan önce bir kesinlikle rapor göster deyip e, içeriğine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle bu alanda rapor göster deyip içeriğine bakmamız gerekiyor. Ve bakıp kontrol ettikten sonra onayla butonuna tıklamamız gerekiyor arkadaşlar.
İşlemimiz başarıyla gerçekleşmiş bulunuyor arkadaşlar. İşimiz bitti mi? Bitmedi tabii ki. Onaylı taşınır işlem fişleri sekmesine geliyoruz. Giriş tiflerini seçiyoruz arkadaşlar. Düzenlediğimiz tif burada yer alıyor. Bundan sonraki süreç nedir arkadaşlar? V I F oluştur gönder butonuna tıklamaktır arkadaşlar. V I F oluştur gönder dediğimizde e, H Y S'ye gidiyor. H Y S'den ödeme emri belgesini ekine ekleyip muhasebeye ödenmek üzere gönderiliyor arkadaşlar. Şimdi e, şu kısmı size göndereyim, e, göstereyim arkadaşlar. Mesela bir üniversiteye, herhangi bir üniversiteye gireyim ben. Örneğin Ankara'daki bir üniversiteye gireyim. Ben Hacettepe'liyim. Hacettepe e, Üniversitesi'nin herhangi bir birimine gireyim. İktisada gireyim arkadaşlar. Şimdi dediğim olay şuydu arkadaşlar. Malzeme ekle diyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim olay şu. Ee, malzeme ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada proje numarası var arkadaşlar. Şu detay. Şu kısım arkadaşlar. Burada proje numarası. Bu bizim e, için çok önemli arkadaşlar. Bilimsel araştırma projeleri veya diğer projeler kapsamında aldığınız ürünleri kesinlikle dosya numarasını burada belirtin. Diyelim ki e, dosya numarasını burada belirttiniz, kaydettiniz. O ürünü e, şeye e, hastaneye devrettiniz. Hastanede bir hocaya zimmetine aldı diyelim arkadaşlar. Siz stratejiden bu proje numarasını girerekten o e, ha, bu proje numarasındaki ürünler e, üniversitenin hangi birimlerinde, nerede, kim tarafından kullanılıyor hepsinin raporu çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bunun takibi de kolaylaşıyor.
Evet arkadaşlar, eee, teknik aksaklıklardan dolayı özür dileriz. Eee, bayağı zamanımızı aldı. E, nereden baksanız on on beş eee, eee, dakikamızı aldı arkadaşlar. Eee, dediğim gibi bir sonraki dersimiz eee, telafi dersi olacaktır haftaya. Katılamayan arkadaşlarımız varsa telafi derse katılabilirler. Ee, yine e, bayramdan sonraki haftamızda da hurdaya ayırma, kayıttan düşme e, konulu dersimiz olacaktır arkadaşlar. Sunumu paylaşacağız arkadaşlar. Sunumu sizlere göndereceğiz. Ee, onun dışında sorusu olan var mı? Soruları da kısaca alıp bitireceğiz arkadaşlar. Ben sizlere katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, şöyle sorulara hızlıca bakıyorum arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, hatalı ürün kodu düzeltme işlemleri konulu ayrıca bir dersimiz olacak arkadaşlar. Sadece düzeltme işlemlerine özel. E, veri tabanı için kütüphanede e, abonelikler için veri tabanı abonelikleri e, yapılıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Veri tabanı abonelikleri bizim taşınır kapsamına girmiyor. Onlar için e, tabii elimizde sadece özellikle yurt dışı abonelikler için, yurt dışı e, veri tabanı abonelikler için sadece yabancı dildeki faturalar söz konusu ya da belgeler söz konusu oluyor çoğu zaman. Ee, bunlar için sadece fatura dayanak belge yeterli olabiliyor şu an için. Yani taşınır kapsamında değerlendirilmediği için e, bunlar hani bizim e, usule uygun bir şekilde muayene edilmesine gerek yok. Evet arkadaşlar. Eğitimle ilgili görüşlerinizi sorun bildir kısmından bize e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Yine eğitimin e, daha verimli geçmesini istediğiniz bir durum varsa veya e, bir sonraki dersin hangi e, konuda ağırlıklı olarak işlenmesini istiyorsanız sorun bildirden bizlere yazın arkadaşlar. Benim ismim Adem Aydın, Hazine Maliye Uzmanıyım. Muhasebat Genel Müdürlüğü'nde çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah bundan sonra yirmi güne bir eğer katılırsanız eğitimlerimiz olacaktır arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim arkadaşlar.